Herkese merhaba. Açık Veri ve Teknoloji Derneği Açık Kürsüsü'ne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu programımızda elimizden geldikçe açık verinin dijital külliyatını oluşturmaya çalışıyoruz. Teknoloji ilişkisini konuşuyoruz. Son bölümlerimizde mümkün olduğunca uygulamaları konuştuk ve tabii konu biraz teknoloji olunca, veri olunca ve son günlerinde popüler konularına başlıklarından bir tanesi, aslında hep popüler olması gereken bir konu ama artık demek ki e, yumurta kapıya dayandı derler ya, öyle bir günlerden geçiyoruz. Sürdürülebilirliği çok sık konuştuk. E, ve hal böyle olunca da sürdürülebilirlikte veriyi bir araya nasıl getirebiliriz diye düşündüğümüzde e, Sayın Doçent Doktor Dicle Yurdakul'la karşılaştık. E, gerçekten de veri ile sürdürülebilirliği bir araya getirebilen nadir konuşmacılarımızdan olacağını düşünüyoruz kendisinin. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Sertel Bey.
Rica ederiz. E, ben her zaman olduğu gibi çok vakit kaybetmeden ilk sorumla başlayacağım e, ve sürdürülebilirlik nedir diye size sormak istiyorum.
Tabii ki. Şimdi çok çatı, çok geniş bir kavram aslına bakarsanız. Yani bir kişinin hayatının sürdürülebilirliğinden toplumların, dünyanın sürdürülebilirliğine kadar değişik boyutlarda ele alabileceğimiz bir kavram. Ee, biz daha ziyade kişilerin, kurumların ve sistemlerin doğal ve insan yapısı tüm sistemlerin aslında ne şekilde sağlıklı ve uzun vadeli olarak hayatta kalabileceğini e, araştırıyoruz sürdürülebilirlik başlığının altında. Tabii bu e, oldukça fazla e, alt başlığı da bünyesinde toplayan bir kavram dolayısıyla. Çok uzun yıllar ekonomik sürdürülebilirlik odaklı gitmişiz biz. Zaten şu anda dünya ile ilgili yaşadığımız bütün problemlerin sebebi de bu saf ekonomik sürdürülebilirlik odağı. Yani bir kurumun ya da bir ülkenin nasıl ekonomik olarak daha fazla kalkınabileceği. Elbette bu insanların refahını da arttıran bir unsur fakat tek boyutlu ilerlediği için bir ayağı eksik kalmış. Dolayısıyla biz artık bu tek boyutluluktan çıkıp ekonomik kalkınmayı insani kalkınmayla da birleştirebilecek sürdürülebilirlik başlıkları altında çalışmaya başladık uzun yıllardır. Bunlar da ekonomik, finansal sürdürülebilirliğin yanında çevresel, sosyal ve yönetişimsel sürdürülebilirlik başlıkları temel olarak. Çevresel de tabii anlayabileceğimiz gibi ve çok uzun zamandır e, soluğunu, nefesini arkamızda hissettiğimiz iklim değişikliği ile alakalı problemler, çevre felaketleri başta olmak üzere şirketlerin, kurumların, kişilerin, toplumların negatif etkilerini nasıl elimine edip pozitife çekebileceğimiz, sosyal sürdürülebilirlik, nispeten daha az konuşulan sosyal sürdürülebilirlik başlığı altında da toplumların nasıl çatışmasız, uyum içerisinde e, sosyal ayrışma, bölünmeye maruz kalmadan, hiç kimseyi dışarıda bırakmadan, kimseyi marjinalize etmeden bir arada yaşayabileceği e, yönünde çalışmalar yapmak anlamına geliyor. Dolayısıyla artık günümüzde bu çevresel, sosyal e, ve şeffaflık ve veri paylaşımını ön plana koyan yönetişimsel sürdürülebilirlik başlıkları bir arada ekonomik kalkınmanın olmazsa olmazı olarak değerlendirmek zorunda olan başlıklar.
Evet, ee, kısa tanım için teşekkür ederiz ama biraz daha derinleştirmekte de belki fayda olabilir. Burada sürdürülebilirliği mümkün kılan en önemli faktörler neler sizce?
Aslına bakarsanız zihniyet dönüşümü en önemli faktör. Çünkü yani biraz da insan doğasından e, dem vurmak lazım burada. İnsan kısa vade odaklı bir e, varlık. Günü kurtarmaya çalışıyor. Zira evrimsel olarak günü kurtarıp hayatta kalmaya odaklanmış hayatı boyunca, yüzyıllar boyunca. Dolayısıyla aslında biz çok uzun vadeli düşünmeyen, bugünkü çıkarlarımızı uzun vadeli çıkarlarımızın önüne koyan bir türüz. Fakat e, bu e, bakış açısıyla, bu düşünme biçimiyle çok fazla mesafe kat edemeyeceğimiz de aşikar. E, dolayısıyla artık böyle bir kar zarar anlamında çoklu, bütünsel bakmaya geçmek, kısa vade odaklı bir kenara bırakıp uzun vade odaklı düşünmeye başlamak, aynı zamanda da e, genellikle çok fazla çaba göstermemiz gereken bir konu olan bütünsel düşünmeye geçmemiz gerekiyor. Bütünselden kastım birden fazla faktörü, sistemi ve bunların birbiriyle nasıl etkileştiğini düşünebilecek şekilde kendimizi bir bilinçlendirmek, iki de bu sistemler arası bağlantıyı kurma yönünde beynimizi zorlamak aslına bakarsanız. Benim mantalite değişiminden e, kastım bu. E, tabii özellikle burada şirketler ve hükümetler nezdinde, daha çatı kuruluşlar nezdinde kısa vade odaklılığı bir kenara bırakmak kolay bir mevzu değil. E, zira kar zarar dengesinde bugün hayatta sizi ne tutar? E, her zaman öncelikli ola gelmiştir bir on yıl sonra başımıza neler geleceğinden. Fakat orada da artık zorlayıcı, benim katalizör olarak tabir ettiğim bir takım mekanizmalar devreye girdi. Dolayısıyla ben istemesem de beni zaten kısa vadelilikten çıkartıyor, o bütünsel odağa getiriyor bu faktörler. Nedir bunlar? İşte en basitinden Covid, e, iklim felaketleri, sosyal kutuplaşma, bütün bunların şirketlere ve hükümetlere olan etkisi, e, aynı şekilde bilinçlenen bir vatandaş ve bilinçlenen bir e, tüketici kitlesi. Bu insanların sosyal medya vasıtasıyla, e, Web iki sıfır vasıtasıyla çok daha kolay bir araya gelip örgütlenebilir hale gelmiş olmaları ve dolayısıyla hem şirketlere yanlış negatif edimlerde bulunan şirketlere hem de hükümetlere tepkilerini pesperdeden dile getirebilecekleri bir ortam e, ortaya çıkmış olması. E, bunlar tabii şirketleri ve hükümetleri son derece fazla sıkıştıran, e, kendileri aksi yönde gitmek istese de sürdürülebilirlikle alakalı konulara kendilerini çeken güzel gelişmeler aslında bakarsanız.
Evet, çok teşekkürler hocam. Yani aslında bu e, bütünleşik bakma meselesi gerçekten kıymetli. Tabii e, konuya bu bütünden bakma deyince de aklımıza biraz da teknoloji ve kendimize çekelim, veriye çekelim.
<laughs> Tabii.
E, tabii burada bir takım e, temel bilgilere ihtiyacımız var. E, verinin e, sürdürülebilir gelişimi nasıl destekliyor, nasıl etkiliyor?
Ee, öncelikle şundan başlayalım. Çok boyutlu, açık veriden önce veriden başlayalım dilerseniz. Ee, biz her alanda olduğu gibi e, bu alanda da bazı çıktıları, yaptığımız edimlerin T sıfır ile T bir arasında nasıl bir fark yarattığını göstermek için veriye ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi ben bir şirketin diyelim e, sosyal, çevresel sürdürülebilirlik anlamında e, bazı uygulamaları hayata geçirmesini istiyorsam bunun için ikna etmem gereken bir yönetim kademesi var. E, aynı zamanda bu sonuçları duyurmam gereken bir e, tüketici kitlesi, e, halk var karşımda. Bunların iletişimini yapmam lazım ki bana olan bakış pozitife dönsün, e, işte marka imajım yükselsin, tüketicilerim evet bu iyi bir markadır desin. Aynı şey hükümetler tarafında da geçerli. Hangi ediminizi e, sosyal, çevresel, yönetişimsel anlamda duyurmak istiyorsanız mutlaka veri bazlı e, bunun ölçümünü yapmanız ve iletişimini kurmanız gerekiyor. Aksi takdirde çok soyut, e, iyi niyet beyanı olarak kalan bir kavramdan bahsediyoruz. E, bu çok yeni oturmaya başlamış bir süreç aslına bakarsanız. Yani şirketler de aynı şekilde sürdürülebilirlik verilerini, çevresel, sosyal sürdürülebilirlik verilerini, insanların hayatına nasıl katkıda bulunduklarını ya da çevreye nasıl zarar vermediklerini ve bilakis katkıda bulunduklarını ölçerek ve bu ölçümleri raporlayarak e, duyurmak, e, ilan etmek durumundalar. Artık bu e, bazı e, kapsamlarda diyeyim, her ülkede ya da her e, piyasada değil ama bir zorunluluk haline de gelmeye başladı. E, örneğin e, bir takım e, donör kuruluşlardan, kalkınma kuruluşlarından ya da fon sağlayıcılardan, e, venture capital şirketlerden fon alabilmeniz için mutlaka sosyal ve çevresel etkinizi gösteren bazı metriklere sahip olmanız, bunun ölçümünü yapmış olmanız, verilerini açık bir şekilde paylaşabiliyor olmanız ve aynı zamanda raporlamasını yapıyor olmanız bekleniyor. Aksi durumda bu kaynaklara erişmeniz söz konusu olmayabiliyor. E, haliyle artık biraz daha zorlayıcı işin benim şirketler tarafında havuç tabir ettiğim noktasına da gelmiş olduk. Yani bir şirket bu işe niye girsin? Ya da bir hükümet bu verileri neden açıklasın? E, gibi soruların arka planında aslında e, bu havuçlar yatıyor. Fona erişmek, tüketicinin, vatandaşın gözünde belli bir imaja sahip olabilmek. Evet, bu şirket, bu kurum iyi bir kurumdur. Benim bunun ürünlerini gönül rahatlığıyla kullanabileceğimin garantisini bana vermektedir. E, çevreye zarar vermemektedir, toplumsal olarak katkı sunmaktadır gibi e, bir imaja, düşünceye sahip olabilmesi için de mutlaka veri bazlı ölçümlere ve raporlamalara ihtiyacımız var.
Evet. Ee, hemen devamında açık veriyi soralım o halde. Açık verinin burada nasıl bir rol oynuyor?
Açık veri aslında sürdürülebilir kalkınma amaçlarına doğrudan katkıda bulunan çok çok önemli bir alan. Ee, öncelikle şeffaflık, hesap verebilirlik anlamında zaten büyük bir zihniyet dönüşümüne e, neden oldu açık veri. Her şeyden önce bunu belirtmek lazım. Yine vatandaş katılımının arttırılması, e, bu konularda bir e, bilinçlenme yaratması anlamında da e, açık verinin hayatımızda çok ciddi bir etkisi olduğunu görüyoruz. E, yani birkaç örnek vermek gerekirse çok e, geniş kapsamlı olarak e, çok uzun yıllardır sağlıkta açık veriyi kullana geldik ve özellikle Covid zamanında da zaten açık verinin önemi giderek e, arttığını e, gördük. Zira bu verinin paylaşılması elbette bir takım algoritmaları çalıştırabilmemiz, e, bazı tahminleme modelleri kurgulayabilmemiz için mutlaka şart. E, fakat aynı zamanda e, yani bu bir yandan e, açık verinin paylaşımı e, ile alakalı sorular, soru işaretleri yaratırken akıllarda işte gizlilik, güvenlik, mahremiyet gibi soru işaretleri yaratırken diğer tarafta da e, sürdürülebilirliğin bazı başlıklarının artık bu veri e, açık veri olmaksızın e, mümkün olmadığını da görmeye başladık. Daha ziyade biz açık veriyi e, akıllı şehirler, e, şehirleşme, e, büyük şehirlerin yönetimi ve benzeri konularda çok duya geldik ama aslına bakarsanız bütün sürdürülebilirlik başlıklarının altında çok çok önemli rolleri var. Yani bunu tarımdan, sağlıktan, enerjiden, e, kamu hizmetlerinin verimliliğinin arttırılmasından ve benzeri birçok konudan dem vurabiliriz bunda.
Hı hı. Ee, aslında yine parantez içinde bahsettiğiniz zaman biraz da derinleşmek adına burada hangi alanlarda açık veriyi kullanırsak sürdürülebilirliğin hedeflerine daha rahat bir şekilde ulaşabiliriz. Böyle somut örneklerimiz de olabilir tabii.
Tabii ki. E, benim çok ilgilendiğim bir konu, çok uzun yıllardır çalıştığım bir konu yoksulluk ve yoksulluğun ne şekilde azaltılabileceği.
Hı hı.
Aslında uzun yıllardır bununla ilgili çalışmalar var ama hem Türkiye hem dünya ölçeğinde biz verinin kıymetini son on yılda anlamış olduğumuz için veri toplama mekanizmaları, e, akışkan veriyi toplayabilme mekanizmaları aslında yeni yeni kurgulanmaya, kurulmaya başlıyor ama e, buna rağmen çok iyi örnekler var. Birazdan geliştirilebilirlik alanlarıyla ilgili de çok kısa bir içerik vermek isterim. Ama hali hazırda her şeyden önce yapmak durumunda olduğumuz şey açık veri için veri toplamak ve sistematik veri toplamak. Yani bilgisayarların işleyebileceği, yeknesak hale getirilebilecek, birbiriyle uyumlu olabilecek ve bazı algoritmalar vasıtasıyla modelleme yapılabilecek verilerden bahsediyoruz. Tabii halihazırda bu verilerin hangi ülkede, hangi kurumlar tarafından ne kadar toplanıldığı ayrı bir soru. E, bu konuda da kat etmemiz gereken ciddi bir mesafe var. Benim uzun yıllardır izlediğim yoksullukla alakalı bir takım sistemler var.
Örneğin yoksulluğun yüksek olduğu bölgelerin haritalandırılması, buradaki öncelikli alanların, öncelikli iyileştirme alanlarının, kamu hizmeti alanlarının neler olduğunun ortaya çıkartılması gibi bir takım çalışmalar var. İşte kaynaklara erişim, bakıma erişim, eğitim ve istihdam e, imkanlarına erişim gibi önceliklendirilmiş bölge haritalandırmada e, büyük e, verinin ve açık verinin kullanıldığını görüyoruz. E, yine açlık başlığı çok önemli bir başlık yoksullukla ilintili olarak ve e, sürdürülebilir kalkınma amaçlarının da en önemli maddelerinden biri. Gıda güvenliği çok önemli bir sorunumuz. E, bu anlamda da tarımda gıda güvenliği e, uygulamaları görüyoruz açık veri üzerinden ilerleyen. E, çiftçiden toplanan, tabii binlerce çiftçiden toplanan büyük veri hacmindeki verilerden bahsediyoruz. Açık verilerin e, işlenebildiği, daha iyi kararlar almalarına yardımcı olan ürünle, e, sulamayla, toprak kalitesiyle alakalı verimi arttırabilecek çok daha iyi kararlar ve uygulamalar yapabilmelerini sağlayan e, bir takım algoritmalar geliştirmiş durumdayız. Dolayısıyla burada tarım alanında verimliliği arttırmak açısından da çok önemli bir aracımız açık veri bizim için. E, yine sağlıkta çok sık karşımıza çıkıyor. Bunu Covid zamanında da çok tartıştık. İşte hatta Avrupa Birliği G D P R'da bir takım esnekliklere dahi gitti. Verinin, açık verinin paylaşılması, e, hem salgının ilerleyişinin önlenmesi, hangi noktada patlak vereceğinin, nerede tedbir alınmasını, nasıl önüne geçeceği, geçilebileceğinin ortaya koyulması anlamında hem de aşı çalışmalarında, e, kamu sağlığı ile ilgili çalışmalarda karşımıza çok önemli bir kaynak olarak çıktı. Yine farklı hastalıklarla mücadelede, e, örneğin özellikle e, Sahra Altı Afrika ülkelerinde e, gelişmişlik düzeyi açısından e, halihazırda geri planda olan ülkelerde çok majör, aslında dünyanın halihazırda e, tedavisini bulduğu ama halen çok ciddi salgın potansiyeli yaratabilen bir takım hastalıklar var. Bu hastalıkların salgınlarının önlenmesinde açık veriyi kullanabiliyoruz. Yine bu tahminleme modelleri aracılığıyla. Başka bir örnek yine kendi alanımdan vereyim. Eğitim alanında çok güzel uygulamalar var. Örneğin Hindistan'da çok yoğun bir şekilde öğrencilerin okulu bırakma oranlarının artış gösterdiği görülüyor son yıllarda. Açık veri sayesinde hangi bölgelerde bu okul bırakma oranları daha yüksek? Buradaki potansiyel ya da halihazırdaki problemle potansiyel çözümler neler olabilir öğrencilerin eğitim sisteminin içerisinde tutulabilmesi için? Bununla alakalı geliştirilmiş açık veri sistemleri var. Bireysel uygulamalara kadar inebiliyor. Yani hangi öğrencinizin okulu bırakmaya daha eğilimli olabileceğine kadar siz bir takım tahminlemeler yapabiliyorsunuz ve e, öğretmenler ya da eğitim sistemi de buna göre oradaki bir takım mekanizmaları iyileştirmek üzere çalışmalarda bulunuyor.
Buna neden olan sosyal, kültürel, ailevi, daha küçük birimlerden bahsetmek gerekirse bu dinamikleri ortaya çıkartmaya çalışıyor ki eğitim anlamında nispeten daha iyi bir konuma gelebilsinler. Enerji de çok kullanıldığını görüyoruz. E, tabii iklim değişikliğiyle de artık çok iç içe bir başlık olduğu için burada çok önemli uygulamalar var. Onlardan bahsetmeden geçmek istemiyorum. E, özellikle e, sürdürülebilir e, enerji kaynaklarından üretilen e, enerjinin güç çıktısının e, tahmin edebilmek ve bu tahminleme modelleri vasıtasıyla ne zaman şebekeye ne kadar enerji sunabileceğiniz, ne kadar enerji üretebileceğiniz, bu kaynakların en iyi şekilde optimize edilmesiyle alakalı açık veri sistemlerinin kullanıldığını görüyoruz. Hindistan'da bu konuyla ilgili çok önemli bir çalışma var. E, rüzgar ve güneş enerjisi kaynaklarından gelen e, enerjinin e, ne şekilde e, optimize edilebileceği ve şebekeye sunulabileceği ile ilgili açık veri paylaşım platformu oluşturmuş ve e, halihazırda uygulamaya devam ediyorlar. Belki son başlık olarak da iklim değişikliğine değinelim. E, çok önemli bir gündemimiz elbette.
Hı hı.
E, bazı hükümetler arası platformların da kurulduğunu görüyoruz burada. E, işte Amerika'nın öncülük ettiği bir e, e, iklim e, veri inisiyatifi e, kurumu var. Bu kurum e, farklı kaynaklardan, pek çok farklı ülkeden, farklı kaynaklardan gelen, e, federal kurumlardan gelen e, verileri analiz ederek e, potansiyel e, işte sel e, ya da işte iklim değişikliğinin getirdiği diğer yangınlar, seller e, ve benzeri ekstrem iklim olaylarını önceden tahminlemeye yönelik ve bunu bu doğrultuda önlem almaya yönelik bir sistem oluşturmuş durumdalar. Burada tabii çoklu bir yapı olduğu için ayrı bir önem arz ediyor. Çünkü pek çok farklı ülke veri paylaşıyor bu platformla. Dolayısıyla orada da bir e, ortaklığa gidilmesi, e, verinin önündeki engellerin kaldırılması açısından bence önemli bir örnek. Epey uzunca konuştum.
Evet.
<laughs>
Yok, hepsi birbirinden önemli. Her bir kalemde nasıl olabileceğiyle ilgili gerçekten somut örnekler. Biz bunu çok istiyoruz. Böylelikle de bizi dinleyenler, gerek yetkililer, gerekse işte normal bu konuya meraklı kişiler açısından bir hakkında açık veri, çünkü dediğimizde genelde konu anlaşılmayabiliyor. O yüzden somutlaşma çok kıymetli hocam. Burada aslında tabii hep bahsettikleriniz bir başarı örneği ama yine de aklınıza gelen hani biraz daha perçinlemek adına bu altını çizme konusunu varsa onları da alabiliriz sizden bu arada.
Tabii çok e, yani bizim şu anda yaşadığımız, içinden geçtiğimiz süreç dolayısıyla da, pandemi süreci dolayısıyla da önemli bir örnek. E şimdi dünyanın pek çok ülkesinde, biz kendi ülkemizde genellikle sağlık sistemimizin oldukça iyi olmasından, doktorlarımız, diğer sağlık çalışanlarımız sağ olsunlar, çok iyi bir sistemimiz olmasından kaynaklı farkına varmadığımız bir takım sorunlar var. E, dünyanın pek çok ülkesinde, bu sadece az gelişmiş ülkeler olmak zorunda değil, teşhise ve tedaviye ulaşmak çok çok zor. E, hem doktor sayısından, sağlık personeli sayısının azlığından kaynaklanıyor bu. Bir yandan da e, E, tabii ki ülkenin dinamiklerinden kaynaklanıyor. Yoksulluk ve benzeri pek çok sebebi var. E, böyle bir durumda, yani sağlık hizmetlerinin çok yüksek maliyetlerle e, alınabildiği ya da çok az e, sağlık personelinin olduğu ülkelere biz artık uzaktan sağlık hizmeti verme aşamasına gelmiş durumdayız. Bu nasıl gerçekleşiyor? Elbette sağlık verisi çok hassas bir veri. Ancak büyük veri boyutundaki sağlık verisiyle bir hastanın yalnızca bazı tahlil sonuçlarından binlerce kilometre öteden bir doktor ya da bir şeye sağlık çalışanı uzaktan ihtiyaç duymaksızın teşhis ve tedavi, daha doğrusu reçetelendirme yapabilecek duruma gelmiş durumdayız. Bunun arka planında tabii ki çok önemli bir veri havuzu var. Veri havuzu hastanın ilgili bilgilerinden potansiyel olarak hangi hastalığın hastada mevcut olduğunu tespit edip e, hiçbir şekilde sağlık hizmetine erişimi olmayan hastaya hastalığının ne olduğu ile ilgili bir en azından ön bilgilendirme ve yönlendirme yapabiliyor. Doğrudan reçetelendirme yapmasa bile bir ön bilgilendirme ve yönlendirme yapabiliyor. Dolayısıyla bu e, özellikle çok kısıtlı sağlık personeli olan ve hizmetlere erişimi olmayan ülkeler için çok önemli bir kaynak. E, bu konuda çalışan büyük e, teknoloji şirketleri var. Bazı ülkeler odaklanmış durumda bu mevzuya. E, isim vermiyorum şu an teknoloji şirketlerinin adını çok fazla zikretmekten hoşlanmıyorum. Çünkü arkasında bir kar mekanizması da var elbette bu işin. Ancak bu açık veri tabanlı sağlık gibi hassas bir alanda dahi e, kullanılan açık veri tabanlı bir uygulamanın milyonlarca insanın hayatına dokunabilecek potansiyeli olduğunu belirtmesi açısından bence çok önemli bir örnek.
Evet, çok teşekkür ederim hocam bu yine kısa ve son örnekleriniz için. Burada biraz ülkemizden de konuşalım diye düşünüyorum. Yani e, tabii hem bir kendi girişiminiz de var, aynı zamanda bir akademisyensiniz e, ve bu işlerin de gerçekten içindesiniz ve Türkiye'de yaşıyoruz sonuçta. E, bu noktada hem sürdürülebilirlik hem açık veri yerine yan yana getirdiğimizde sizce ülkemizde neler yapmak lazım? Gözlemlerinizi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki. Yani bu konuda hemen hemen bütün ülkelerde olduğu gibi bizim ülkemizde de çok ciddi bir e, ilerleme potansiyeli diye <laughs> isimlendirmek istiyorum ben bunu. Umutlu olmamız lazım. Çalışmak için umuda ihtiyacımız var. E, bu konuda atmamız gereken çok fazla adım var. Birincisi, e, biraz önce bahsettiğim gibi biz hala dijitalleşme, otomatizasyon süreçlerimizin çok başındayız. Birçok verinin aslında yapılandırılmamış veri olduğunu görüyoruz. Yapılandırılmamış veriyi işlemek de çok zor. Yapılandırılmamıştan kastımız şu, belirli bir formata, bilgisayar tarafından işlenebilir bir formata sokmak veriyi. Ee, yani en basitinden Word'de tutmamak mesela da Excel'de tutmak. Bir Excel dosyasının bilgisayar e, tarafından işlenebilecek bir veri olarak e, formata dönüştürülmesi çok daha kolay.
E, ya buradan bu tabii işin A B C'si. E, ama mutlaka bizim veri akışını sağlayabilmemiz için bu verilerin sağlıklı bir şekilde elde ediliyor olması da gerekiyor. Bu nedenle de manuel sistemlerden otomatik sistemlere geçmemiz lazım. Yani işte artık nesnelerin interneti konuşuyoruz sürekli olarak. Birbirine bağlı cihazlarla, sayaç sistemleriyle, sensörlerle, otomatik olarak alınan verilerle, otomatik olarak veri tabanlarına işlenen verilerle hareket etmemiz lazım. Birinci kısım bu. Burada tabii manuelde birçok veri kaybı söz konusu oluyor. Bundan kurtulmuş oluyoruz. İkinci önemli nokta da bu verinin e, manipülasyona uğramadan güvenli bir şekilde bir e, tabana, veri tabanına yazılabiliyor olması. Burada da artık tabii blok zincir sistemleri çok ön plana çıkıyor. Ben bu konuyu özellikle önem gösteriyorum. Açık verinin kalitesi de en az bulunabilirliği kadar önemli bir konu. E, manipüle edilmemiş bir veri olması, sağlıklı ve temiz bir veri olması da çok önemli bir konu. Dolayısıyla bu konudaki, bu alandaki teknolojileri de hayatımıza entegre etmek durumundayız. Bunun dışında tabii kişilerin mahremiyeti, verilerin korunması vesaireyle alakalı bir takım teknolojiler de artık işliyor. Yine blok zinciri bu anlamda da bizi çok rahatlatan bir teknoloji. Aynı zamanda kişi bilgilerinin dahi olduğu bir veri setinden o kişiye ait özel bilgilerin tamamen silinerek, kimse tarafından görülmeden, bir insan tarafından görülmeden tamamen silinerek veri tabanına yazılmasını sağlayan teknolojiler de artık var. Ee, aslına bakarsanız bu teknolojileri geliştiren beyin gücümüz de var. Dolayısıyla benim bu anlamda ülke olarak umudum yüksek. Fakat bu standartizasyon ve veri toplamanın otomatik hale getirilmesinin biraz da aslında kamu eliyle e, bir takım e, raporlama zorunluluklarıyla e, daha fazla hayatımızın içerisine girmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun dışında tabii veri mahremiyetiyle alakalı e, kat etmemiz gereken mesafeler var. Kimsenin aklında bu konuda soru işareti kalmaması gerekiyor ki açık veriyi daha da e, kullanışlı hale getirebilelim, soru işaretsiz hale getirebilelim. Orada da biraz önce bahsettiğimiz teknolojilerden yararlanılması ve insanlara, kamuyla, halkla bu teknolojilerin nasıl veri mahremiyetini sağlayarak verilerini alıp işleyip kendileri için faydalı bir formata sokulduğunun anlatılması önem taşıyor diye düşünüyorum. E, son olarak şundan bahsetmek gerek bence. E, bizim hali hazırda e, veriyle alakalı, e, verinin önemiyle alakalı hem kişisel hem kurumsal verilerin önemiyle alakalı yeterince büyük bir idrake sahip olduğumuzu düşünmüyorum. E, yani kendi kişisel verilerimizden tutun şirketimizin verilerine kadar her şey sizin e, Biraz önce bahsettiğim gibi e, attığınız adımların T sıfır ile T bir arasında nereden nereye geldiğinizin, yaptığınız işin nasıl bir etki yarattığının delili olabilecek güçte bir şey olduğundan bahsetmek lazım. Dolayısıyla verinin önemiyle alakalı tekrar tekrar vurgu yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Son olarak şunu ifade etmek de muhtemelen gerekiyor. Ee, çok güzel uygulamalar görüyoruz. Özellikle e, belediyeler tarafından hayata geçirilen oldukça güzel uygulamalar var. Ben merakla ve ilgiyle takip ediyorum. Ancak ve ancak bir takım sorunlarımız da var. Bu sistemlerin altyapılarının oluşturulması çok güç, meşakkatli yatırım gerektiriyor ve benzeri e, kısıtları bir kenara koyarak aktive edilen sistemlerde veri akışının sürekliliğinin sağlanması ana unsurlardan biri. Ben zaman zaman bunun sağlanmadığını görüyorum. Yani kesintili veri akışı e, söz konusu. Bu tabii ki bizim biraz önce bahsettiğimiz işte mesela bir salgının tahminlenmesi, hangi noktada patlak verebileceğiyle ilgili tahminleme yapıp önlemini almak gibi bir arzunuz varsa günlük veri almanız lazım. An an o verinin akıyor olması lazım. Verideki bir saatlik, iki günlük bir kesinti, bunu farazi olarak söylüyorum, sizin modelinizin doğru çalışmasını engeller ve doğru tahminleme yapmasını engeller. Dolayısıyla bizim e, bu açık veri, veri tabanlarında verinin sürekli kesintisiz olarak akışını da sağlama e, yönünde adımlar atmamız gerekiyor. Her ne kadar bu konuda çok güzel girişimler varsa da bu e, anlamda biraz daha yol almaya ihtiyacımız var diye görüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir özet oldu son aktardıklarınızda. E, gerçekten bizim bir yol haritası bunların her bir tanesi. Umarız gerçekleştiririz. Var mı son eklemek istedikleriniz? Bizdeki sorular o kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok önemli bir konu. Ee, özellikle sürdürülebilirlikle açık veriyi birleştirmek sık sık gündeme getirdiğimiz bir konu da değil. Böyle bir platformda bu konuda konuşma fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Ee, sağlıcakla kalın diyelim.
Eksik olmayın. Bize çok teşekkür ederiz. Davetimizi kırmadınız, geldiniz ve çok önemli güzel bilgileri bize paylaşmış oldunuz. Evet değerli izleyenlerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine bir başka açık veri konusunda sizlerle birlikte olacağız. İyi haftalar diliyoruz.